Sevgili dinleyicilerimiz, saatimiz 11.43'ü gösteriyor. Bayramın toplumsal dayanışma ve sosyal ilişkiler üzerindeki etkilerinden bahsedelim istiyoruz programımızın bu dakikalarında. Aile bağları üzerinde özellikle ne tür etkileri var? Eğitimci yazar Sayın Adil Hacıömeroğlu telefon attığımızda. Hoş geldiniz, hayırlı bayramlar diliyoruz.
Çok sağ olun. Ben de bütün izleyicilerimize, dinleyicilerimize ve sizlere mutlu bayramlar diliyorum. Her bayramımızın bundan böyle çok mutlu geçmesini dilerim. İnsanların ölmediği, katliamlara uğramadığı, soykırımlara uğramadığı nice mutlu bayramlar bütün dünya Müslümanların olsun. En büyük dileğimdir.
Sağ olun. Sayın Hacıömeroğlu, bayramın adıyla ilgili olarak da dünden bugüne farklı söylemler var. Mesela Şeker Bayramı diyenler olmuştu bir dönem. Nereden geliyor bu isim?
Şeker Bayramı sözü aslında Osmanlı Devleti'ne dayanır. Çünkü şeker yemek halkımızın da çok söylediği bir söz var. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Tatlı yemek mutluluk demektir. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım sözü, dedikodu yapmayalım, gıybet etmeyelim, kimseyi çekiştirmeyelim, olumlu düşünelim, olumlu düşünelim ki yaşamımızda olumlu geçsin diyedir bu. Burada tabii Türk toplumunun geleneksel ikram kültürü önemli bir yer tutar. Şeker Bayramı'nda ikramlarımızın asıl temelini oluşturan tatlılardır hep. Şekerdir ve işte geleneksel Türk tatlılarıdır. Bu da yıllarca bugüne kadar gelmiş, sürmüş bir gelenek ülkemizde. Bu nedenle Osmanlı döneminde bunu Şeker Bayramı olduğu söylenirdi. Bazıları bunun Şükür Bayramı olduğunu da söyler.
Aa, güzel. Evet, o da güzelmiş.
Bir yanlış okumadan ötürü şeker ve şükürün eski harflerden Türkçe'ye çevrilirken bir yanlışlığa uğradığını iddia edenler de vardır. Buna da <laughs> şey yapmak lazım, hürmet etmek lazım.
İşaret etmek lazım, <laughs> hatırlatmak lazım.
Tabii tabii ona da saygı göstermek lazım. Ama bizim kültürümüz, özellikle bayramlarımız şey üzerinedir. İnsanları mutlu etmek üzerinedir. Zaten İslam'ın sözcük anlamı da barış demektir. Bir nevi bizim bayramlarımız bir barış gündür. Küskünlerin barıştığı, insanların sarmaş dolaş olduğu ve bu sarmaş dolaş olmada da hiçbir protokolün olmadığı bir bayram günüdür bizim bayram.
Yani eşitliyor bizi, değil mi?
Tabii eşitliyor.
Zenginiyle, fakiriyle, makam mevki sahibiyle, sıradan insanıyla.
Aynen. Sizin sosyal statünüz ne olursa olsun, cebinizdeki paranın miktarı ne olursa olsun bayram günü eşitsiniz.
Ve o bayram günü ikram edilen şekeri yemek, tatlıyı yemek önemli bir saygı öğesidir. Bu ikramları reddetmek de saygısızlık olarak addedilir toplumumuzda. Bu nedenle tatlı yiyip tatlı konuşalım.
<laughs> Eyvallah.
Evet.
Bir duygudaşlık halidir aynı zamanda bayram, değil mi?
Evet, duygudaşlık şöyle, toplumu toplum yapan, ulus yapan, halk yapan dayanışmadır, yardımlaşmadır ve acıyı, üzüntüyü, mutluluğu, sevinci hepsini ortaklaşa paylaşmaktır. Eğer biz komşumuzla, ailemizle, toplumumuzla üzüntüleri, acıları, sevinçleri, iyilikleri, kötülükleri paylaşamıyorsak biz toplum olmayız, ulus olamayız. Sadece bir topluluk olarak kalırız. Bu nedenle bizim bu bayramımız, Kurban Bayramı da öyledir. Duygudaşlığın, bazıları <laughs> empati diyor, yabancı bir sözcük, duygudaşlığın yüksek olduğu bir bayramdır.
Evet.
Yani kendimizi başkasının yerine koyup düşünme alışkanlığı. Bu bizim toplumumuzun büyük bir düşünme biçimidir. Büyük bir erdemidir. Bunun da değerini bilmek gerekiyor. Yani çok önemli.
Tabii şartlar çok değişti, gelişti. Ekonomik şartlar, sosyal imkanlar. Buna rağmen o dayanışmacı anlayış hala sapasağlam duruyor diyebilir miyiz?
Tabii tabii bu dayanışmacı anlayış hala toplumumuzda var. Geçen yıl yaşadığımız depremde bunun açık örneğini gördük. Güzel örnekler yaşadık. Yani bu örnekleri sıralarsak herhalde <laughs> bize zaman yetmez.
Doğru.
Çok büyük bir dayanışma gösterdi. Tabii bu duygudaşlığın temelinde yatan şey de elseverliktir. Başkasını sevmek, başkasına ikramda bulunmak, ona değer vermek, onun için bir şeyler yapmak. Yani bu bizim toplumumuzun en güzel erdemlerinden, özelliklerinden biridir. Bunu bilmek gerekir. Yani Gazze'de iftarını açamayan Filistinli için burada gözyaşı dökmek elseverliğin en güzel örneğidir bana göre.
Toplum içerisinde tabii ailenin çok büyük önemi var. Toplumu oluşturuyor, çekirdek. Oradaki bir bozulma toplumun tamamına yansıyabiliyor. Aile içi bağların kuvvetlenmesi, kuvvetlendirilmesi de şart. Vesile oluyor bayramlar herhalde, değil mi bu tip?
Evet efendim, şimdi şöyle, aile toplumun en sağlam çekirdeğidir. Yani toplumu bir bünye olarak, beden olarak düşündüğümüz zaman aile o bizi oluşturan hücrenin çekirdeğidir. O çekirdek bozulduğu zaman hücre kanser olur, beden kanser olur ve yaşayamaz. Toplumda böyledir. Aile dayanışması bizim bayramlarımızın en temel kültürel özelliğidir. Göze çarpan özelliğidir. Şöyle ki, bayramdan önce başlayarak bayramın birinci günü dahil Büyük kentlerdeki insanların memleketlerine koşmaları, topluca memleketlerine koşmaları bundandır. Burada tabii şunu da belirtmem gerekir. Bayramlar statüsü ne olursa olsun bütün insanları eşitlediği gibi ölümüzle dirimizi de eşitler. Yani bizim ölülerimize koşup, mezarlıklarımıza koşup onları anmamız, onlarla bayramlaşmamız, onlara saygı göstermemiz de bu aile kültürünün, toplumsal kültürümüzün önemli bir öğesidir. Bunu da tabii bilmek gerekiyor.
Özellikle yurt dışına çıkmak durumunda olanlar ya da orada yaşamak durumunda olanlar için kolay bir süreç değil şüphesiz. Gelenekleri, görenekleri yaşatmak ve aile bağlarını sıkı bir şekilde tutabilmek için, sağlam tutabilmek için de herhalde bu geleneksel uygulamalara ihtiyaç var, değil mi?
Tabii bu geleneksel uygulamalar çok önemlidir. Şimdi geleneği olmayan toplum ayakta kalamaz. Bizi yaşatan geleneklerimizdir. O gelenekler bizi ayakta tutar. O geleneklerimiz bizi ulus yapar. O geleneklerimiz bizi Türk milleti yapar. Yani bu gelenekler olmadığı sürece bizim yaşamamız, toplumsal olarak yaşamamız olanaksızdır. Mesela şimdi dedik ki İslam barış demektir. Bizim bayramlarımızda küslük olmaz. Küs giren adam hem günahkar olarak görünür hem de yanlış bir iş yapmış olarak görülür. Yani aranızdaki sorun ne olursa olsun, ne yaşamış olursanız olun, insanlarla barışmak, onların uzanan ellerini sıkmak bizim toplumsal geleneğimizdir. Yani hiçbir el havada kalmasın bu bayramda. Çünkü bu bizim toplumumuzun inancına, geleneklerine karşı yapılan bir saygısızlık olur. Uzanan el sıkılır, uzanan elin sırtı sıvazlanır, onun gözüne bakarak gülümsenir. Onunla da tatlı yenip tatlı konuşulur bundan sonra, küslük olmasın diye.
<laughs> Eyvallah. Çocuklara da örnek olmak gerekiyor. Özellikle bu geleneksel havanın yaşatılabilmesi için onlara da büyük sorumluluk düşecek tabii geleceğin gençleri, büyükleri olarak.
Evet, güzel bir atasözümüz var. Ön tekerlek nereye giderse arka tekerlek oraya gider diye.
<laughs> Oraya gidelim.
Yani büyükler ne yaparsa çocuklar onların kopyacısıdır. Onları kopyalarlar. Çocuklar da aynı davranışları gösterirler. Yani çocuklarımızın yanlış işler yaptığı zaman onu zamanımıza bağlamak çok yanlış bir şeydir. Büyükler çocuklarına doğru örnek olmalıdır. Bu bayramlarda bence en temel özelliklerimizden birisi de bizim yakınlarımıza armağan vermemizdir. Yani karınca kadarınca böyle küçük çam sakızı çoban armağanı bir armağan vermemiz çok önemli bir şey. Yani bu bizim toplumumuzun temel direklerini oluşturan bir şey. Tabii bu armağanları verirken gösterişten, fiyakadan uzaklaşmak gerekiyor. Buna kapılmamak gerekiyor. Karşımızdaki kişinin gereksinimine uygun olarak onun bir eksiğini tamamlama amacına yönelik armağan vermekte çok önemli toplumumuzun gelenekleri açısından, dayanışması açısından, yardımlaşması açısından. Bunu da yapmak gerekiyor bayramlarda.
Unutulmaz anılar da var tabii bayrama dair. Sizin de vardır eminim. Sayın Hacıömeroğlu, onlardan biriyle isterseniz söyleşimize noktayı koyalım.
Şimdi unutulmaz anılarımız tabii ki var. Şimdi biz, tabii ben köyde büyüdüm. Trabzon Of'un bir köyünde büyüdüm. Orada doğdum. Sabahları bir defa çok erken kalkılır. Eskiden camilerde hoparlör yoktu. İnsan kendi sesiyle ezan okurdu. Ve o insan sesi insanın yüreğine kötü, feci şekilde işlerdi. Çok hüzünlü gelirdi. Çünkü bayram sabahı o ezanla birlikte ayrılıkları, kaybettiklerini, birçok şeyi düşünürsün. Yani geriye doğru bir yolculuk yapar insan yaşamına doğru. Biz onu çok küçük yaşta kavradık. Yani çocuktuk, belki okula gitmiyorduk ama o sabahın olmasıyla, günün ilk ışıklarıyla birlikte bunu düşünürdük. İşte bayram namazları bizim önemli bir geleneğimizdir. Aslında eşitlikçiliğin en temel gösterildiği yerdir bayram namazları. Orada eşitlikçilik vardır. Çocuk büyük fark etmez. Herkes birbiriyle bayramlaşır. Eşit bir şekilde bayram kutlanmaya başlar. Tabii bunlar çok büyük heyecanlar. Eskiden köyler tabii bu kadar terk edilmemişti. Yalnızlığa mahkum edilmemişti. Köyler çok kalabalıktı. Sabahın ilk ışıklarından sonra, bayram namazından sonra ilk olarak büyüklere koşulurdu. Dedelere, babaannelere, anneannelere koşulurdu. Hatta köyde yalnız kalmış, kimsesi olmayan yaşlı kadınlara, yaşlı erkeklere gidip onlarla bayramlaşmak da bir erdem, ayrıcalık olarak kabul edilirdi. Çünkü onlara yalnızlıkları hiçbir zaman duyumsatılmazdı. Onların yalnızlıkları bir nebze olsun bu yolla giderilirdi. Bu da toplumumuzun önemli bir erdemli davranışını ortaya çıkarır, gösterir. Çok önemli bir davranış bu.
Evet.
Yani kimse yalnız diye bir insanı terk etmez bu toplumda. Bu da yaşasın isterim bu geleneğin. Çünkü insan insana gerekli bir varlıktır. İnsan olmadan başka bir insan olmaz. Onun için biz insan olarak hepimizin birbirine büyük ihtiyaçlar duyduğunu bilerek bu geleneği yaşatmamız gerekiyor. İnşallah gelecek bayramlarımızda bu geleneğin daha çok yaşamasını dilerim. Daha çok bu geleneklere sahip çıkmasını isterim. Özellikle basın yayın kuruluşlarımızın da bu konularda eğitici yayınlar yapması en büyük dileğimdir.
Yürekten katılıyorum ben de dileklerinize. Nice nice bayramlara hep beraber Sayın Hacı Ömeroğlu.
Sağ olun.
Evet, herkese yeniden mutlu bayramlar diliyorum. İnşallah en kötü bayramımız bu bayram gibi geçsin.
Eyvallah.
Daha iyi bayramları bu toplum hak ediyor. İnsanlarımız hak ediyor. Bütün insanlık hak ediyor. Bu nedenle insanlar hak ettiği bayramları kutlasın isterim. Mutlu günler dilerim.
Sağ olun efendim.
Size teşekkür ediyorum beni aradığınız için.
Olur mu? Biz teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.